Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuk büyütürken farkında olmadan içine düştüğümüz bir hatadan, bir tutumdan bahsetmek istiyorum. Ve size bir soru sormak istiyorum. Acaba çocuklarınızı korku kültürüyle mi yoksa sevgiyle mi büyütüyorsunuz? Toplumda hala çok yaygın olan korku kültürü aslında sandığımızdan çok daha zararlı. Halbuki çocuklarımızı sevgiyle, anlayışla ve güvenle büyütmek mümkün. İşte bu videoda sizlerle korku kültürü ve sevgi kültürü arasındaki farkları, her ikisinin çocuklar üzerindeki etkileri ve sevgi kültürünün hem çocuk hem de aile için daha sağlıklı bir iletişim şekli olduğunu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Korku kültürü çocuğun davranışlarını baskı yoluyla, tehditlerle veya cezalarla kontrol altına almaya çalıştığımız bir tutumu ifade eder. Bu kültürde çok sık duyduğumuz ifadeler şunlardır. Yemeğini yemezsen seni polise veririm. Bağırmaya devam edersen bak şimdi iğneci teyze gelecek sana iğne yapacak. Eğer bir daha böyle yaparsan seni odana kilitlerim. Sen zaten hep böyle yapıyorsun, hep sorun çıkarıyorsun, hep yaramazlık yapıyorsun gibi ifadeler. Bu tür cümleler kısa vadede belki çocuğun davranışlarını kontrol etmenizi sağlasa da uzun vadede derin duygusal yaralar açabilir. Korku çocuğun güven duygusunu zedeler ve onu yalnızlaştırır. Korkuyla büyüyen çocuk sadece cezalardan kaçınmak için itaat eder. Kendi iç motivasyonuyla, iç disipliniyle değil. Halbuki sevgi kültüründe çocuk bir birey olarak kabul edilir. Duygularına önem verilir ve iletişimin temelinde anlayış yatar. Hatalar bir öğrenme fırsatı olarak görülür. Çocuğa ceza vermekten çok rehberlik edilmeye çalışılır ve çocuğun iç disiplini ve özgüveni desteklenir. Örneğin neden böyle davrandığını konuşabilir miyiz gibi bir soru çocuğu düşünmeye sevk eder ve çocuğun kendisini ifade etmesine fırsat tanır. Çocuk sevildiğini ve önemsendiğini hissettiğinde hem kendiyle hem de çevresiyle daha sağlıklı bir iletişim kurar. Diğer taraftan korku kültürüyle büyütülen çocuklarda görülen problemli davranışlara bakacak olursak, düşük özgüven, kaygı ve stres bozuklukları, kendini ifade edememe, aşırı itaatkarlık ya da aşırı başkaldırma, empati eksikliği ve bastırılmış öfke. Görüyorsunuz, korkuyla büyütülen çocuklarda ne çok istenmeyen davranışlar, ne çok istenmeyen durumlar gelişebilir. Yani bunu çocuğunuza yapmak istemezsiniz. Ve farkında olmadan yaptığımızı da en başta söylemiştim. Ama farkında olmadan yapmak bu sonuçları yok etmiyor. Bu sonuçlar ortaya çıkıyor maalesef ki. Bu çocuklar büyüdüklerinde ya kendi duygularını bastırmayı öğrenmiş bireyler olurlar ya da öfkelerini başkalarına yönlendiren bireyler. En önemlisi de bu çocuklar sevginin koşullu olduğunu düşünürler.
Yani ben iyi olursam sevilirim, iyi olmazsam dışlanırım gibi bir düşünceye kapılabilirler. Sevgiyle büyütülen çocuklarda ise sağlıklı bir özgüven, sorumluluk alma isteği, hata yapmaktan korkmadan yeni şeyler deneme becerisi, empati kurabilme, kendi duygularını ve başkalarının duygularını anlama becerileri gelişir. Eminim hepimiz çocuklarımızda bu özelliklerin olmasını isteriz. Ama işte istemekle yetmiyor. Çocuklarımızı korkuyla değil, sevgiyle büyütmeliyiz. Sevgiyle büyütülen çocuklar sınırları bilirler ama o sınırlardan korkmazlar. Bir hata yaptıklarında da ceza korkusu yaşamazlar ama nerede hata yaptıklarını, nerede yanlış yaptıklarını anlamaya ve hatalarını düzeltmeye çalışırlar. Çünkü bilirler ki sevgi her zaman onların yanında. Koşulsuz ve sabırla. Dediğim gibi bu video bir farkındalık videosu. Hepimiz çocuklarımızı sevgiyle büyütmek isteriz, kuşkusuz hepimiz. Ama bazen farkında olmadan hatalar yapabiliyoruz. İşte çocuğumuz hata yaptığında onu korkutmak yerine neler yapabiliriz? Bu konuda birkaç tavsiye vermem gerekirse, önce sakinleşip sonra konuşmak, göz hizasında iletişim kurmak, neden böyle davrandığını anlamaya çalışmak, duygularını adlandırmasına yardımcı olmak, alternatif çözümler üretmek, tutarlı ve kararlı olmak ama asla aşağılamamak. Unutmayalım ki disiplin korkutmak değil, rehberlik etmektir. Amacımız çocuğumuzun doğruyu biz istediğimiz için değil, kendi iç sesiyle seçmesini sağlamak olmalı. Sonuç olarak korkutularak büyüyen çocuklar dışarıdan söz dinleyen çocuklar olarak görülebilir ama iç dünyalarında yalnızlık, kaygı ve bastırılmış duygularla baş etmeye çalışırlar. Oysa sevgiyle büyütülen çocuklar daha huzurlu, kendine güvenen ve empatik bireyler haline gelirler. Çocuklarımıza ne verirsek onlar da bir gün topluma onları verecekler. Bu yüzden onları korkutarak değil, anlayarak, dinleyerek ve sevgiyle büyütelim. Eğer bu video sizlerde bir farkındalık oluşturduysa beğenmeyi ve paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.